Mutlu akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. Bugün günlerden Galatasaray, Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Dopdolu bir gündemimiz var. Sarı Kırmızılılar saatler 20.45'i gösterdiğinde yine bizlere Avrupa heyecanı yaşatacak. İlk olarak bu haberimizle başlayacağız. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi playoff turu ilk maçında 20.45'te Sparta Prag'a konuk edecek. Şimdi Avrupa zamanı. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi playoff 1. turunda Sparta Prag takımıyla karşı karşıya gelecek. Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde 15 Şubat Perşembe günü oynanacak müsabaka saat 20.45'te başlayacak ve Exxen platformundan canlı olarak yayınlanacak. Maçı İspanya Futbol Federasyonu'ndan Alejandro Hernandez yönetecek. Onun yardımcılıklarını Jose Naranjo ve Diego Sanchez Royo yapacak. Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag takımlarının bulunduğu UEFA Şampiyonlar Ligi A grubunu 3. bitirerek Avrupa Ligi'ne kalan takımımız şanlı taraftarının desteğiyle ait olduğu Avrupa arenasında ses getirmek istiyor. Ligdeki 6 maçlık galibiyet serisi ve rekorlarla devam eden şampiyonluk yürüyüşünde hak ettiği liderlik koltuğuna oturan takımımız Çekya ekibiyle tarihte 5. kez karşılaşacak. Aslan Prag ekibiyle 2 Şampiyonlar Ligi ve 2 Avrupa Ligi müsabakasında karşı karşıya gelirken bu maçlardan bir galibiyet, bir beraberlik ve 2 yenilgiyle sahadan ayrıldı. Evimizde rakibimize karşı oynadığımız iki karşılaşmada ise bir galibiyet ve bir beraberlik sonucu bulunuyor. İki takım son olarak Şampiyonlar Ligi A grubunda Ali Sami Yen Stadyumunda karşı karşıya geldi. 5 Kasım 1997'de oynanan bu mücadeleyi takımımız 2-0 kazandı. İki golümüzü de Tugay Kerimoğlu kaydetti. Çek Ligi'nin en formda ve kuvvetli takımı olan Sparta Prag 20 maçta 17 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 yenilgiyle zirvede yer alıyor. Çıktığı 15 maçta 8 golü bulunan Slovak oyuncu Lukas Haraslin rakibin en etkili oyuncusu olarak göze çarpıyor. Sevgili seyirciler, tabii mücadelenin başlamasına saatler kala heyecanda dorukta Galatasaray bu akşam Sparta Prag'la karşı karşıya gelecek. Kendi evinde muazzam bir destek bekliyor sarı kırmızılıları. Şimdi sağ zeminine gidiyoruz. Deniz Gülen bizleri bekliyor. Bakalım zeminde stadımızda son durum ne? Deniz Gülen, söz sende.
Melisa, teşekkür ediyorum. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ın zemininden herkese mutlu akşamlar. Bugün günlerden Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nde Sparta Prag'la saat 20.45'te karşı karşıya gelecek. Mücadele için geri sayım tüm hızıyla devam ediyor. İki takım henüz stadyuma ulaşmadı. Hakemler geldi, az önce sahadalardı. Zemine çıktı hakemler. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu da göstersin. Hakemler şu anda Alejandro Hernandez yönetiminde. Diğer hakemlerle birlikte UEFA yetkilileri de zeminde şöyle bir ufak inceleme gerçekleştiriyorlar. Yaklaşık 8-9 dakika sonra futbol takımımızın da stadyumda olmasını bekliyoruz. Floravit Noktay tesislerinden hareket ettiler, yoldalar, artık son aşamaya geldiler. Birazdan stadyumda olacak. Tabii İstanbul'da soğuk bir hava, zaman zaman devam eden bir yağış var. Şu anda çok ince de olsa bir yağmur söz konusu. İşte taraftarımız da saat 17.45 itibariyle kapılar açılmıştı ve taraftarlarımız da stadyuma gelmeye başladılar. Şu anda çok az bir taraftar var ama dışarıda oldukça kalabalık bir grup bekliyor içeri girebilmek açısından. Tabii GS Store'u ziyaret edenler, Aslanlı yolda hasret giderenler, maçın atmosferine girmeye çalışanlar ve turnikelerden geçip içeriye girmeye devam eden taraftarlarımız var. Onları bekliyoruz. Sparta Prag, Galatasaray karşı karşıya gelecek UEFA Avrupa Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi macerasıyla başlamıştık. Önce elemeler, sonrasında grup aşaması. O grup aşamasını 3. tamamlayan Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nden yoluna devam etti ve şimdi de Sparta Prag'la karşı karşıya gelecek. İşte Ali Sami Yen Spor Kompleksi. Rams Park'taki son durum bu. Tribünleri gösteriyor. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu sizlere. Gerçekten yine kapalı gişe oynanacak bir mücadele olacak. Müzikler çalıyor. Galatasaray marşları ve diğer müzikler hep birlikte taraftarın biraz daha havaya girmesi için o soğuk havanın etkisini kaybedip biraz daha ısınabilmek adına havaya girmek gerekiyor. Dediğimiz gibi takımımız da önümüzdeki dakikalarda burada olacak, stadyumda olacak. O görüntüleri de maç önü programında sizlerle paylaşacağız. Güzel bir zemin söz konusu. Hava hafif soğuk ama tabii futbol oynamak için çok elverişsiz bir durum söz konusu değil. Gayet iyi durumda hava şartları da, daha da şiddetli yağış olmadığı sürece şu anda çok hafif bir yağmur var İstanbul'da sevgili seyirciler. Onu da aktarmış olalım sizlere. Hafta boyunca yoğun şekilde çalıştı futbol takımımız. Antrenmanlarını sürdürdü ve artık son sözü bu akşam saat 20.45'te Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Galatasaraylı futbolcular söyleyecek. Dün teknik direktörümüz Okan Buruk ve oyuncularımızdan Lucas Torreira da aynı konuya değinmişlerdi. Artık biz antrenmanlarımızı yaptık, hazırız ve bu akşam oynanacak 90 dakika sonrasında ilk maçta avantajlı bir skor elde ederek bir hafta sonra Prag'da, Çekya'da oraya avantajlı bir skorla gitmek istiyor Galatasaray'ımız ve buradaki ilk maçın avantajını oraya taşımak istiyor. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Evet, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ın zemininde son durum bu şekilde. Takımımızı bekliyoruz. Ardından sahaya çıkacaklar. Son ısınmalarını gerçekleştirecekler ve 20.45 itibariyle de mücadele başlayacak. İlk düdükle birlikte bizler maç önü yayınları ve maç sonrasında da yine özel yayınlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Melisa?
Deniz, teşekkür ediyoruz aktardığım bilgiler için. Tabii ki maça doğru programımızda da son gelişmeleri alacağız. Mücadelenin başlamasına yaklaşık 1,5 saat gibi bir süreç kaldı sevgili seyirciler. Heyecanımız artıyor. Taraftarlarımız tribünleri doldurdukça bu heyecan daha da artacak. Evet, bugün İstanbul'da hava 7 derece ama Galatasaraylı taraftarlar büyük destekleriyle birlikte Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ı ısıtacak. Takımımız da inşallah güzel goller kaydedecek. Merakla bekliyoruz. Heyecanlıyız gerçekten. Maça dair haberlerimizle devam edelim o halde. Galatasaray Prag mücadelesi öncesinde iki takımın yöneticileri dostluk yemeğinde bir araya geldi.
Galatasaray'la Sparta Prag arasında oynanacak UEFA Avrupa Ligi maçı öncesi iki kulübün yöneticileri yemekte bir araya geldi. Beykoz'da düzenlenen dostluk yemeği organizasyonuna kulübümüz adına ikinci başkanımız Metin Öztürk, Başkan Yardımcımız Mehmet Cibara, Yönetim Kurulu Sözcümüz Rıza Tevfik Morova, Yönetim Kurulu Muhasip Üyemiz İsmail Sarıkaya, Yönetim Kurulu Üyemiz Lara Yılmaz ve Futbol Direktörümüz Cenk Ergün katıldı. Başkan Yardımcısı Duşan Svoboda ve CFO Yakup Urbanik katılım gösterdi. UEFA delegesi olaraksa Romanya'dan Paul Zaharia organizasyonda yer aldı. İki kulübün yöneticileri dostluk yemeğine ilişkin kanalımıza açıklamalarda bulundu.
That we can be here. Istanbul and Galatasaray is a really big opponent, a strong opponent, but we are happy that we promote from the group stage to this playoffs, and we will fight points on the pitch.
Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Gruplardan üst aşamaya geldik. Galatasaray çok güçlü, tarihi bir kulüp. Biz de sahada puanlar alabilmek için mücadele edeceğiz. Umarım bunu ikinci maça da taşırız.
We have two games each other, and we are as well really looking forward for the atmosphere stadium, and as well you will see our hospitality and The atmosphere at our stadium in one week.
Buradaki güzel atmosferi de yaşamak için sabırsızız. Umuyorum biz de sizleri Prag'da güzel bir şekilde ağırlarız.
Tarihi iki kulübün karşılaşması. Onlar da önümüzdeki sene yanılmıyorsam 130. yıllarını kutlayacaklar. Bizim de önümüzdeki sene 120. yılımız olacak. Avrupa'nın çok değerli iki takımının bu turda karşılaşması çok zor bir müsabaka, çok değerli bir rakip. UEFA delegesi aramızda, o da Romanya'dan değerli bir spor adamı. Her zaman bir şekilde bu dostluğu devam ettirmek, irtibatta olmak, kaynaşmak bu anlamda güzel oluyor. Çünkü sahadaki mücadelenin dışında hem müsabakaların öncesinde hem sonrasında her zaman kulüpler arasındaki ilişki çok önemli ola gelmiştir. Dolayısıyla biz de bu keyif içerisinde kendilerini ağırlıyoruz. Umuyorum akşam şans bizim tarafımızda olur.
Galatasaray'ımızın yeni transferi Serge Aurier takımımıza imzayı attı ve ilk duygularını Galatasaray Televizyonu YouTube kanalıyla paylaştı.
Ouais, je suis content, content de pouvoir.
Çok mutluyum açıkçası bu turnuvayı ve kupayı kazanmış olmaktan dolayı. Özellikle de kendi seyircimizin önünde, kendi evimizin önünde bir kaptan olarak bu anı yaşamaktan dolayı çok mutluyum.
Content de pouvoir.
Çok mutluyum. Böylesine tarihi dolu bir kulübe gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Burada daha önceden fil dişi'nde oynamış arkadaşlarım arasıyla onlarla beraber sohbet ettim. Benim için çok büyük bir gurur burada oynamak.
Content, content, je sais, j'ai reçu beaucoup de messages sur les réseaux sociaux.
Kupa devam ederken onlardan çok çok fazla mesaj aldım, özellikle sosyal medyadan. Buraya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Özellikle Galatasaray taraftarıyla bir araya gelmekten dolayı da çok sabırsızlanıyorum. Onlarla bir araya gelmek istiyorum. Daha önce dediğim gibi çok köklü bir kulübe geldim ve çok büyük bir taraftar var. Çok mutluyum.
Hâte de pouvoir communier avec eux parce que je sais que c'est un public incroyable.
Merci.
Aurier'i tebrik ediyoruz bizler de Fildişi Sahili'yle kazandığı kupadan ötürü. Tabii ki Galatasaray'da da nice kupalara diyoruz. Ne kadar mutlu olduğunu dile getirdi Serge Aurier sevgili seyirciler. Bugün Tete'nin doğum günüydü. Tete'nin doğum günü yine güzel görüntülerle kutlandı. Hemen detayları getirelim ekranlarınıza, o kareleri sizlerle buluşturalım. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi futbolcumuz Tete 15 Şubat 2000 doğumlu. Pastasını da görüyorsunuz. Florya Metin Oktay tesislerinde kutlandı. Teknik direktörümüz Okan Buruk, teknik kadromuz ve takım arkadaşlarıyla birlikte Tete'nin doğum günü pasta kesilerek kutlandı. Bu görüntülerde Sparta Prag maçı öncesinde Florya Metin Oktay tesislerinden nice yıllara diyoruz bizler de Tete'ye, sağlıklı, mutlu, Galatasaray'la kupa dolu yaşlara diyoruz. İşte teker teker takım arkadaşları tebrik ediyor Tete'yi.
Tüm takım Tete'nin yeni yaşını kutluyor. İnşallah bu akşam alınacak galibiyetle birlikte en güzel doğum günü hediyesi veririz Tete'ye diyoruz. İşte Abdülkerim Bardakçı, Dries Mertens, tüm oyuncularımız, Sergio Oliveira, Mauro Icardi. Çok güzel görüntüler. Süper Lig'de 26. hafta maçlarını yönetecek hakemler açıklandı.
Trendyol Süper Lig'de 26. haftanın programı ve karşılaşmaları yönetecek hakemler şu şekilde. 16 Şubat Cuma saat 20 Kasımpaşa VavaCars Fatih Karagümrük, hakem Kadir Sağlam. 17 Şubat Cumartesi saat 13.30 Bitexen Antalyaspor İstanbulspor, hakem Mehmet Türkmen. Saat 16 Atakaş Hatayspor EMS Yapı Sivasspor, hakem Ümit Öztürk. Saat 19 Çaykur Rizespor Fenerbahçe, hakem Arda Kardeşler. 18 Şubat Pazar saat 13.30 Corendon Alanyaspor Yukatel Adana Demirspor, hakem Bahattin Şimşek. Saat 16 Gaziantep Futbol Kulübü Yılport Samsunspor, hakem Zorbay Küçük. Siltaş Yapı Pendikspor Trabzonspor, hakem Halil Umut Meler. Saat 19 MK Ankaragücü Galatasaray, hakem Ali Şansalan. 19 Şubat Pazartesi saat 20 Rams Başakşehir Mondihome Kayserispor, hakem Oğuzhan Çakır. Beşiktaş Tümosan Konyaspor, hakem Tugay Kaan Numanoğlu.
Şimdi de sizleri Aslanlı Yola götüreceğiz. Maç öncesinde Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta son durum ne? Taraftarımız neler düşünüyor? Zafer Çeri, sözü hemen sana bırakacağım. Taraftarımızın nabzını tutman için.
Teşekkür ediyorum. Aslanlı yoldayız. Rams Park'ta taraftarlarımız yavaş yavaş tribünlere doldurmaya devam ediyor. Yanımızda taraftarlarımız bulunuyor. Dün sevgililer günüydü. Bugün sevgilinize koştunuz diyebilir miyiz?
Benim tek sevgilim Galatasaray.
Neler söylersiniz?
Başka yok. Hayatın anlamı diyorum. Yenince Galatasaray, yenilince daha çok Galatasaraylıyız biz. Biz armanın peşindeyiz.
Sparta Prag'la oynayacağız bugün. Kaç kaç biter? Nasıl bir karşılaşma olur?
Rakibin kim olduğunun önemi yok. Biz yeter ki çıkalım sahaya, arma için savaş verelim, istersen yenilelim.
Neye borçluyuz bu Galatasaray sevgisini?
Onun borcu hayatın anlamı diyorum ya kardeşim. Hiçbir sıkıntı yok.
Harika.
Teşekkür ediyorum yani.
Kim atar bugün golleri son olarak?
Ben Abdülkerim'le Sanchez diyorum, düşünüyorum. İnşallah bugün Icardi atar, kendine gelir. Bizim için sonuçta lig de önemli. O yüzden de Icardi atarsa daha çok mutlu oluruz. Kendine gelir. Kerem Aktürkoğlu atar. Onun da çünkü morale ihtiyacı var. Biz Galatasaray armasına gönül veren, Galatasaray arma için savaşan herkesi biz daha çok seviyoruz.
Bravo.
Bizim tek derdimiz var.
Galatasaray armasına adanmış hayat işte sevgili seyirciler. Nereden geliyoruz?
Almanya'dan geliyoruz.
Kaç kaç biter?
Vallahi inşallah 2-0 alırız.
Neye borçluyuz bu Galatasaray sevgisini?
Doğuştan abi. Valla doğuştan geliyor.
Doğuştan.
Doğuştan, evet.
Bugün aşkım olayım diyecek miyiz?
İnşallah abi. Her zaman. Evet.
Peki çok sağ ol, çok teşekkürler. Aşkın olayım der miyiz bugün?
İnşallah 3-0 olacak, bizim olacak. Bekliyoruz.
Kimler atar?
Icardi, Kerem, diğerinde yeni transferlerimizden biri atsın.
İnşallah galibiyeti elde edeceğimiz bir karşılaşma olur. Taraftarımız görüyorsunuz artık dakikalar geldi. En iyi Galatasaray diyor ve tribünleri dolduracaklar. Burada Rams Park'ta, Aslanlı Yol'da ateş yanıyor. Birazdan taraftarlarımız bu ateşi tribüne yansıtacak ve yeşil sahalar Galatasaray taraftarının bu sesiyle yankılanacak. Ali Zenler'le birlikte Aslanlı Yol'dan aktaracaklarımızın sonuna geliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Galatasaray marşları büyük bir coşku eşliğinde Aslanlı Yol'dan stüdyomuza döndük ama birazdan Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta büyük bir coşku yaşanacak. Sarı kırmızılı taraftarlar her yerde, deplasmanda, iç sahada, karda, kışta, yağmurda, çamurda takımlarının yanındalar. İç saha performansımız da haliyle ışıl ışıl parlıyor bu akşamda. Devamının gelmesini temenni ediyoruz ve Okan Buruk ve öğrencilerine başarılar diliyoruz efendim. Şimdi kadın futbol takımımızın gündemiyle devam edelim. Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız 21. hafta mücadelesinde Amed Sportif Faaliyetlerle karşı karşıya gelecek.
Tabii ki Beşiktaş maçıyla çok güzel bir moral bulduk. Bir derbi maçı. Kazanmamız gereken bir maçtı. Onu kazanarak oyuncularım çok moral buldular ama çok zor bir maçtı. Şöyle çok sert oynandı. 5-6 tane oyuncumuz şu an sakat. O da bizi tabii düşündürüyor biraz. Eksik çalışıyoruz. Ama dediğim gibi hiçbir şey bizi engelleyemez. Onlar da bir an önce toparlanıp gelecekler. Amed maçını alıp yolumuza devam edeceğiz. Çünkü hemen arkamızda biliyorsunuz çok yakın takip ediyor. Nefes nefeseyiz. Puan kaybetme şansımız yok. Ve biz bu ligi götürmek istiyorsak ki götüreceğiz. Amed maçını da alıp önümüzdeki maçları da alıp bu şeyi finali yakalamak istiyoruz.
Öncelikle teknik ekibin, takım arkadaşlarım hepsinin ayağına, yüreğine sağlık. Muhteşem bir geri dönüş yaptık. 1-0 geri düşüp 2-1 galip ayrıldık. Gerçekten çok Önemli bir galibiyetti bizim için. Hem Diyarbakır'a deplasmana şimdi ayrı bir güç kuvvetinden gideceğiz. Mini takım arası var. Güzel bir galiple oradan ayrılıp mini takıma gideceğiz. Mini takımda da üst düzeyde bir ülkemizi temsil etmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra da döndükten sonra aynı yerden devam etmek istiyoruz.
Evimizde Beşiktaş gibi önemli bir maçı kazandık. Liderliği tekrar aldık. Haftaya da yeni maçımızı yenip milli araya lider girmek istiyoruz.
Bu haberimizle birlikte ana haber bültenimizi noktalıyoruz sevgili seyirciler. Ama yaklaşık 15 dakika sonra maça doğru programımızda karşınızda olacağız. Teknik direktörler Soner Tonguç ve İlyas Kahraman'la birlikte Galatasaray Sparta Prag mücadelesinin tüm ayrıntılarını, tüm heyecanını Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından sizlerle buluşturacağız efendim. Bizden şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.